Öncelikle Eftal Tarot YouTube kanalından herkese bir kez daha merhabalar arkadaşlar. Kanalımıza, videomuza tekrardan hoş geldiniz demek istiyorum. Bugün sizlerle birlikte burçların on günlük yakın gelecek enerjilerine baktığımız seride sevgili oğlaklar, çok değerli, kıymetli oğlak burçları için yakın gelecek adına bir okuma yapmak istiyorum. Sevgili oğlak, yükselen ay burcu oğlak olan herkes için kapsayıcı bir açılım olacak. Ama tabii ki onun haricinde yine önemlidir. Aklınızda kişiler oğlaksa, çevrenizde oğlak etkili birileri varsa onları da iletebilir ya da onların niyetine dinleyebilirsiniz. Hemen şöyle çok bekletmeden başlayalım. Oğlaklar sabırlıdır ama e, biz hızlı bir başlangıç yaparak şifaları alalım. Bakalım neler göreceğiz. Birlikte inceleyelim. Kartların enerjisi de maşallah. Şöyle bir kez daha karalım. Bakalım neler göreceğiz. Beğenen, yorum yapan, kanala abone olan herkese şifa getirsin diyelim. En güzel enerjilerle. Ee, Kupa Prensi, Kılıç Beşlisi, İmparator kartı ve Kupa Kralı şeklinde kartlar alıyoruz. Ee, şimdi sevgili oğlaklar, e, kesinlikle ama kesinlikle çok önemli bir mesaj diye düşünüyorum. Kartların ihtimalleri şunu diyor. Bu aralar çok bariz e, teklifler alacaksınız. Yani şuraya gelir misin, şunu yapar mısın, şu işe başlar mısın, gel işte bir ilişkiye başlayalım. E, fakat kartlar uyarıyor. Yani tıpkı bir retro döngüsünde gibi kartlar sizleri yanılgılara karşı, e, yanlış atılabilecek hamlelere karşı, bu tekliflere e, icabet ettiğiniz takdirde pişman olma ihtimaline karşı sizleri çok net bir şekilde uyarmakta diye düşünüyorum. Burada baktığımızda özellikle sevgili oğlak etkili arkadaşlar, bu aralar manipülasyona açık bir konumdasınız. Yani insanlar bir şekilde sizlere bazı teklifler yaparak ya da sizlerle ilgili bazı hareketlerde, dediğim gibi hani sizi aksiyona geçirmek adına söylemlerde bulunabilirler. Fakat oğlaklar aslında doğanıza uygun şekilde bu aralar hayatınızda çok radikal, büyük değişimler yapmamanız gerekiyor. Yani bir yere davet edilirseniz oraya gitmemelisiniz. Bir yere işte davet edilmenin ötesinde bir görev için çağrılırsanız onu yapmamalısınız. İşte bir yerde bir arsa var, yatırım var. Hadi bunu yap. Tabii ki bir yatırım tavsiyesi değil ama şöyle ilerle, böyle ilerle duyumlarını alırsanız on kere düşünün. Çünkü dolandırılma, kandırılma, çağrıldığınız yerde tatsız şeylere maruz kalma gibi Bir takım döngülere tanıklık edebilirsiniz. Fakat baktığımızda sevgili oğlaklar yerinizde sayıp zaten biraz daha net tarihlerde paylaşacağım. Kolektifte biraz daha sabırlı olursanız yakalayacağınız etkiler çok çok büyük olacak diye düşünüyorum. Ama Kupa Prensi ve Kılıç Beşlisi aman dikkat diyor. Şimdi İmparator kartı ve Kupa Kralı da şu konuda bizlere bir uyarı veriyor. Çok doğanızda olan bir şey değil. Burada bir yengeç, akrep, balık etkisi çok net gözüküyor. Bu aralar duygularınıza yenilerek yanlış hamlelerde bulunabilirsiniz. Yani aslında kartlar çok fazla doğanızda olan şekilde duygularla düşünme, aşırı yoğun duyguların esiri olma şeklinde sevgili oğlaklara mesajlar veriyor. Bu mesaj nedir, bu nasıl bir frekanstır şeklinde sorarsanız şöyle söyleyeyim. Birazcık daha sanki bu aralar çok yoğun e, duygular, çok derin duygular hissedebilirsiniz. Yoğun bir öfke, yoğun bir mutluluk, e, yoğun bir işte kırgınlık, üzüntü, hüzün gibi e, bu tarz duyguların eş zamanlı olarak yaşanması hayatınızda bir kargaşaya, duygu karmasına ve yanlış adımlara sebep olabilir. Yukarıyla bağlarsak duygularınızla hareket etmeyin, mantığınızla hareket edin diyeceğiz. Zaten bu da çok kolay yapacağınız bir şey. Sezgiler yerine akıl, mantık, beyin bunları koymak oğlak doğasında olan belki de en net bildiğimiz şeylerden biridir. Şimdi bu aralar sevgili oğlakların yine aslında bir burçta daha çıkmıştı bu. Otoritelerle alakalı mevzuları olabilir. Otorite dediğimiz babadır, abidir, ailede baskın olan kişidir. Bunun haricinde mahkemeler, devlet kapıları çok büyük otoritelerdir. Bu tarz alanlarla resmi işlerde de yine işleriniz, durumlarınız olabilir. Ama baktığınızda sevgili oğlak etkili arkadaşlar, bu alanlarda hareketli süreçler ve renkli temalar hayatınıza bu aralar çok fazla entegre olabilir. Bundan da bahsedeceğim. Bu aralar oğlak etkili arkadaşlar özellikle boynunuzdan üst taraf, yani başınız, saçlarınız, kafanız, genel yüzdeki alanlarınız, bunlarla ilgili ufak tefek sağlık problemleri olabilir. İşte gözünüzle ilgili ufak bir görme kaybı. Bunun haricinde mesela kulaklarım iyi duymuyor mu acaba? Kulağım tıkandı, boğazım ağrıyor, işte burnum tıkandı gibi farklı farklı bu alanlarda veya çok başım ağrıyor, baş ağrısı hissedebilirsiniz. Bu alanlarda sağlık konusuna dikkat edelim. E, sağlık alanlarında bu aralar zaten diğer burçlarda da bazılarında söyledim. E, biraz riskli. Yani ben de mesela e, bu aralar biraz rahatsızım. Belki sesimden fark etmişsinizdir. Ama e, bu sağlık döngülerinde sizde daha ziyade dediğim alanlar ekstra özen, e, ya da üzerine düşme gerektiren alanlar diyebilirim. Zaten bu konularda hani ben tedavi alıyorum, bu konularda kendimin farkındayım, bilincindeyim diyorsanız ne güzel. Daha da fazla üzerine düşüp iyileşme şansını tam tersi olarak kolektifin ufak bir kısmı için söyleyelim. Çünkü tabii ki kolektif bir açılım. Net tarih daha detaylı bireysel danışmanlıklar için Eftal Tarot Instagram hesabından yirmi dört saat bana ulaşabilirsiniz. Ama kolektifin büyük kısmı daha yeni yeni hasta olacak diyebiliriz. Ya da bu aralar olmuş diyebiliriz. Şimdi bu açılımda son olarak şundan bahsedeceğim. Çevrenizde birinin gözünü çok net şekilde açacaksınız. Bu çok sevdiğiniz, değer verdiğiniz biri olmak zorunda da değil. Tabii ki kolektifin bir kısmında hani bir yakınınız olarak görünüyor. Ama öylesine tanıdığınız, öylesine bildiğiniz bir sima da olabilir. Bak bunu yapma, bunu yaparsan zararlı çıkarsın tarzı bir uyarıda bulunma ihtimaliniz çok yüksek gözüküyor sevgili oğlaklar. Ee, ve bu kişiler sizin sözünüzü dinleyerek aslında çok büyük bir yanlıştan dönebilir. Umarım e, dinlerler diyelim. Şöyle devam edelim. Bakalım oğlaklar daha fazla neler yaşayacaksınız? Tarot'un en olumlu, en pozitif kartı Güneş kartını bulduk. Şimdi oğlak etkili arkadaşlara şöyle bir mesaj vereceğim. Olumsuz giden süreçleriniz var mı? Yani iş olur, aşk hayatı olur, finans olur, sağlık olur. Genel itibariyle hani böyle çok olumlu gitmeyen süreçleriniz, çok olumlu ilerlemeyen döngüleriniz varsa tam da bu noktada muhtemelen aslında o süreçlerin birden tersine, yani aleyhinizdeyken lehine döndüğüne tanıklık edebilirsiniz. Tabii ki ben her zaman örnekler vererek gitmekten yanayım, akıcı bakmaktan yanayım. Burada özel açımda baktığınızda bir danışanın mahkeme süreci tamamen aleyhineydi. Yani e, tamamen suçluydu diyelim. Çok detay vermeyeceğim elbette özel olduğu için ama e, sonrasında birden e, bu ve benzeri kartlarda süreç tersine dönmüştü. İşte bunu hayatınızda hangi alan olumsuz gidiyorsa ani yaşanan gelişmelerle birden olumluya dönme olarak düşünebilirsiniz. Ee, bunun haricinde aslında para ikilisi ve kupa beşlisi kartı da yaralarınızı sardığınızdan bahsediyor, saracağınızdan. Ama bu yaralar nasıl yara? Tabii ki ufak bir kesim için hani ameliyat olmuştur, bir sıkıntı yaşamıştır. O yaralar iyileşir. Burada bir sıkıntı yok ama kalp yarası, aldığınız duygusal darbeler, oğlaklar çok dışarıya duygularını belli etmez ama çoğu çok duygusal olabiliyor. Ee, bunu görüyoruz zaman zaman ve baktığımızda işin mutfağında olan biri olarak da bu aralar duygusal yaralarınızın kapanması, onların iyileşmesi, hani zaman her şeyin ilacı. Yani bu iki kart aslında bunu gösteriyor. Yeter ki ümidinizi kaybetmeyin diyen bir kart. Ee, bunun haricinde sevgili oğlaklar, bu aralar çevrenizde çok fazla olumsuz haberler dönebilir. Olumsuz haberler duyabilirsiniz, alabilirsiniz.
E, fakat şundan bahsetmek istiyorum. Her ne kadar e, bir takım olumsuz haberler alsanız da, duysanız da sevgili oğlaklar çok fazla e, bu haberlerin ucu size dokunmayacak. O yüzden e, burada çevredeki olumsuz haberlere, olumsuz durumlara karşı kaygılı olabilirsiniz. Tedbirli, temkinli olabilirsiniz. Ama çok sizlik bir e, mevzu olacağını zannetmiyorum. E, hemen şöyle tarihler paylaşmak istiyorum. Son kombinasyona geçelim. Valla çok önemli bir e, okuma oluyor. Çok güzel de mesajlar aldık. Şimdi bu aralar oğlak etkili arkadaşlar, aslında şundan bahsetmek istiyorum. Genel tarzınızın dışına çıkmak size çok şey kazandırabilir. Ee, bu fiziksel olarak da düşünün. İşte kısa saç kullanıyorsunuz, saçları uzatma kararı alabilirsiniz. Ee, ya da mesela rutinleriniz, işte çok yemek yiyorsunuz ya da az yemek yiyorsunuz. Bunu değiştirebilirsiniz. Çok uyumak, az uyumak, yine bunlar rutindir. Yani çok çalışıyorsunuzdur. Oğlak doğasından gidelim. Ee, birazcık çalışmayı bırakıp sosyal hayata düşebilirsiniz. Bu gibi konular, bu gibi temalar ve fiziksel olsun, karakteristik ya da ruhsal olsun yaşayacağınız tüm değişimler e, sevgili oğlakları hiç ummadıkları kadar e, mutlu ve kaliteli bir süreç içerisinde taşıyacak demek istiyorum. E, burada tabii ki oğlak etkili arkadaşlar şundan da bahsedelim. Bu aralar e, lokasyon değişimleriniz olabilir. E, bu kalıcı, geçici olabilir. E, büyük çapta şehirdir, ülkedir. Bunların değişimi olabilir. Ama onun haricinde bir işte iş yerinde pozisyon değişikliği, evde bir dekorasyon değişikliği tarzı e, bulunduğunuz alanları da değiştirme tarzında minimal e, değişimler de olabilir. E, bunun haricinde oğlak etkili arkadaşlar e, bu aralar özellikle handikaplı gördüğünüz alanlar. Mesela diyebilirsiniz ki ya benim e, saçlarım işte çok gür ve bu benim hoşuma gitmiyor. Ya da tabii ki bunlar uç örnekler. Hani örneklerle gidelim, profesyonel bakıyoruz. Ya da dersiniz ki ya ben e, işte çok yemek yiyorum. Bu konularda övgü alabilirsiniz. Çok kiloluyum dersiniz. İnsanlar der ki ya ne kadar güzel bir yüzün var. Bu tarz övgülere hazır olun demek istiyorum. Ee, burada tabii ki bilenler bilir, ben her zaman net olmak ve tarihler vermekten yanayım. Tabii ki daha detaylı, net tarihli e, bireysel danışmanlıklar için Eftal Tarot Instagram hesabından yirmi dört saat bana ulaşıp bireysel danışmanlık alabilirsiniz. Fakat burada on üç Şubat, e, çok da uzak bir döngü değil. on üç Şubat tarihine kadar e, tüm bu döngüleri yaşamak, tecrübe etmek, onların içine geçmek gibi e, bir takım temalara da tanıklık edebilirsiniz. Altın çizelim ya da sonuçlarını görme gibi.
Ee, hemen şöyle farklı bir desteden destek almak istiyorum. Bakalım bu kartlar neler söyleyecek? Çok sevdiğim bir kart. Yıldızlar kartı olacağına inanılan ve istenilen bir niyet. Şanslı zamanlama, umut vaat eden bir durum. Bu aralar şansınız açık. Şu kartı bulduğumuzda söyledim. Geri alıp izleyebilirsiniz. O alan çok önemliydi zaten. Şansınızı çok açıyorsunuz. Yani artık zaman geldi. Artık yapmanız gerekeni yaptınız. Ümidinizi kaybetmeyin. Alacaklarınızı alıyorsunuz. Tabii ki perde arkasında bir kayıp var. Yani kendisine ait olanı yitirmek, maddi ve manevi kayıplar. Yeni bir oluşum için yıkımın kaçınılmaz olması ne kadar güzel söylüyor. Yani bazı bitişler e, ya da bazı yıkım, yıkılış enerjileri hayatınıza şifa, sefa getirebilir. Ayrılık fiziksel ya da ruhsal olarak tabii ki alalım. Uzaklaşma, sırt dönme, ayrılığa dair mevzular, mesafeli olma ve mesafe koyma durumu şeklinde bir mesaj alıyoruz. Ee, İnşallah hayırlı ve anlamlı olsun diyelim. Ee, hemen şöyle konuşma kartlarına geçmek istiyorum sevgili oğlaklar için. Bakalım bu kartlar e, ve etkileri neler söyleyecek. Detaylı, kapsamlı inceleyelim. Bunlar aklınızdaki kişilerden sizlere, sizlerden aklınızdaki kişilere mesajları ileten kartlar. Ee, tabii ki evrenden size, sizden evrene de yine mesaj iletme fonksiyonları vardır. Şöyle üç tane alacağım. bir, iki, üç şeklinde düşünebilirsiniz. Ee, üçüne de niyet edebilirsiniz bu arada ya da sadece hani bir tane de seçebilirsiniz. Ama lütfen yorumlarda niyetlerimizi yazalım. biri seçtim, iki ile üç seçtim, hepsini seçtim gibi bu enerjileri e, totemleme etkisini sağlayacaktır. Tabii ki beğendikten sonra yorum kısmında hype tuşuna basarsanız yine mühür etkileri, mühür enerjileri çalışacaktır diyelim. Kısaca kartlarla sizleri baş başa bırakıyorum. Sonrasında mesajları alacağız. Bakalım neler göreceğiz. Odaklandıysak, niyetlerimizi aldıysak şöyle birinci kartın etkisine bakalım. Ee, benden yapamayacağım şeyler isteme, tutamayacağım sözleri vermek istemiyorum. Yanlış insanlara, yanlış alanlara güvenmeyin. Ee, bir şekilde kesinlik ya da garanti vaat eden alanlara ya da emin olduğunuz insanlara güvenmekte fayda var diyen kart. Beklentiler üzer e, derler ya, tam olarak o kart. E, hak etmediğin şeyler yaşattığım için üzgünüm ama benim de hak etmediğim birçok şey oldu. Çok anlamlı. Aslında arkasında pek çok e, derin mesaj barındıran da bir kart.
Son kart beni arama. Eğer bir gün istersem zaten ben sana bir şekilde ulaşırım. Yani seni istersem, seni bulacaksam, yani kaderinizi, kısmetinizi çok zorlamanıza gerek yok. Güzellikler sizi bulacaktır. Sırf olsun diye yanlış kararlar vermeyin. Zamana güvenin. Beğenen, yorum yapan, kanala abone olan herkese şifa olsun. Net tarih daha detaylı bireysel danışmanlıklar için Eftal Tarot Instagram hesabından yirmi dört saat bana ulaşıp bireysel danışmanlık alabilirsiniz. Şimdilik hoşça kalın diyorum.